Bugün bir arkadaşımız polinomlarda bölme işlemi yaparken kısa yoldan kalan bulduğumuzda niye böleni sıfıra eşitliyoruz diye bir soru sormuştu. Onu anlatalım. Px polinomunu x eksi a'ya böldüğümüzde bölüm bx, kalan da burada c olsun. Şimdi zaten x eksi a birinci dereceden olduğu için birinci dereceden bir polinomu böldüğümüzde kalan sabit sayı olacaktır. Bunu unutmayın. X eksi a birinci dereceden. Birinci dereceden. Dolayısıyla kalan sabit sayı olur. Şimdi bu bölme işleminde px'i elde etmek için x eksi a ile bx çarpılır ve kalan eklenir. Dikkat ederseniz biz kalanı arıyoruz. Kısa yoldan c'yi arayacağız. Dolayısıyla şurayı sıfırlarsak zaten biz kalanı bulmuş oluyoruz. Ve ben x eksi a'yı sıfıra eşitlediğimde, yani x eksi a'yı sıfır yapan değer x eşittir a olacağı için x gördüğüm yere eğer a yazarsam pa eşittir. Bu x eksi a çarpı bx ne olacaktır? A eksi a çarpı bx artı c olur. Yani burası 0 olur. Artı c, yani kalan c olacaktır. Demek ki neye böleceksek onu sıfıra eşitleyip x yerine o değeri yazdığımızda doğrudan kalanı bulmuş oluyoruz. Bir örnek yapalım isterseniz. Px polinomu x kare artı 3x artı 7 olsun. Px'in x eksi 2 ile bölümünden kalan sorulsun bize. Şimdi x kare artı 3x artı 7'yi x eksi 2'ye böldüğümüzde bölüm bx, kalan da c olsun. Ne olacaktır? X kare artı 3x artı 7 eşittir x eksi 2 çarpı bx artı c şeklindedir. Ben burada x gördüğüm yere eğer 2 yazarsam doğrudan kalanı bulacağım. Çünkü neden? Dikkat edin, burası sıfırlamış olacak. X yerine 2 yazıyorum. X yerine 2 yazdığımızda 4 artı 6 artı 7 eşittir. Karşı taraf zaten sadece c kaldı. Burası zaten 0 oldu. Dolayısıyla c neye eşit oluyor burada? 13, 17 olarak karşımıza çıkıyor.